Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen bugün ne yapacaklarımdan size bahsedeyim. Eşimle birlikte alışverişe gideceğiz. Yalnız benim bu telefonun kamerası her gün beni başka renkte <laughs> gösteriyor, anlamadım. Yani şu an mesela bu simsiyah ama hafif açık siyah gibi duruyor. Neyse, eşimle birlikte markete gideceğiz. Ondan sonra annem Adana yapacak. Bizi akşam yemeğine davet etti. Oraya gideceğiz. Belki yaptığım alışverişi çekemeyebilirim ama eve geldiğimde size tekrar gösteririm. Şöyle birkaç günüm yoğun geçecek. Esra ile birlikte piknik tarzında bir yere gideceğiz. Hem de akşam vakti olacak. Bir sonraki gün en büyük eltime gideceğiz. Böyle yani yoğun geçecek benim için. Şimdi vakit kaybetmeden hemen çıkalım. Çünkü eşim dışarıda beni bekliyor. Bir bakayım. Bakın arkadaşlar <laughs> şu an beni bekliyor ama bakalım görecek mi benim baktığımı. Bakın şöyle gidiyor. <laughs> Görmedi. Neyse. Ne yapalım? Hemen çıkalım. Annemin evine geldim. Daha doğrusu geldik. Eşimle birlikte geldik. Alışverişi yaptık. Direkt bütün eşyaları kapının önüne bıraktım ve çıktım. Yumurtayı falan dizmedim yani. E, buradan gittikten sonra artık beraber onları yerleştiririz. Bu videoda bayağı aldıklarını detaylı olarak size hem göstereceğim hem de dizdiğim şekilde gösteririm inşallah. Unutmazsam, vaktim olursa.
Orada hani belki doktor bir daha rapor bilmem ne falan icap ederse sıkıntı olmasın yani.
Erkan'ın çorbası ve babamın çorbası. Biz annemle çorba yemeyeceğiz.
Niye diyorsun ki?
Ya.
Öyle şey olmaz ya. Öyle şey olmaz.
Anne ellerinden Adana arkadaşlar. Gelin gelin Adana'ya gelin. Adana'mı lavaşa koydum. Şöyle salatamızı koyalım. Şuralara da biraz. Arkadaşlar ben biraz böyle salatasını, sebzesini bol seviyorum.
Ben de o ekmek kuru kuru. Kendin ye.
Yaparım bunu.
Şöyle soğanımı da koyuyorum. Şuraya da biraz koyalım. Ve bunu böyle sarıyoruz.
Böyle iyiyim. Ee, o diğer müziklerime olduğu kadar olmadığı kadar diye gireceğim işin içine.
Arkadaşlar babam şimdi gitti nagır aldı. Bu arada ben nagırı ilk defa yiyeceğim.
Elimden ne geliyorsa hepsini yapacağım.
Annem, babam ve Erkan yedi.
Buradan da hayatım, sonuçta hayatım var.
Fikirlerinizi alayım. Nasıl?
Çok süper. Her zaman tavsiye ederim.
Gece çocuklar bana mesela şunu görünce çok şey oldum, kötü oldum.
Güzel.
Evet.
Yani böyle bisküvi arası dondurma gibi. Evet, şimdi ben de açıyorum.
Yok abla, senin telefon çekmiyor.
Açalım.
Benim için
Isırarak yiyeceğiz.
Alo.
Sanırım Burcu karamelli. Ben karameli çok sevmem. Ama tadı güzel. Aa evet, çikolata karamel yazıyormuş zaten arkadaşlar. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Tabii ki çay eşliğinde. Arkadaşlar biz annemlerden geldik. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi size yaptığım alışverişi göstereyim. Sonrasında yerleştirelim. Şimdi şöyle Yaklaşık üç poşet alışveriş var. Hemen şöyle çıkaralım. Şimdi Bim'in tuzundan aldığım için bunlardan iki paket aldım. Çünkü bunların tadı çok az olduğu için çok çabuk bitiyor. Şöyle sofra tuzundan iki tane. Abur cuburlar da var. Şöyle ben karışık karışık göstereceğim. Sonra bunları yerleştireceğim. Krem şanti aldım. Bir makarna, boncuk makarna. Bu fiyonk makarnadan. Bir makarna daha almıştım. Neyse onlar artık karışık karışık olacak. Şu hoşbeşin çakmasından aldım. İşte Dankek'in <laughs> çakmasından aldım. Şurada bir tane kurabiyeler için e, margarin aldım. Bunu hemen dolaba koymam gerekiyor aslında. Erimiş. Tabii annemlerden gelene kadar. Şöyle e, yengem, biz en son kahvaltıya gittiğimizde tabii çekememiştim sizi oraya ama e, helva çıkarmıştı. Yani ben eşimin o kadar helva sevdiğini orada fark etmiştim. Sordum sen helva seviyor musun diye. Evet dedi. Onu da bu istedi, e, bunu da o istediği için aldım. Sonra bir kakaolu bir de sade krem şanti yine var burada. Yani toplamda üç paket almış oldum. Şöyle. Ben Bim'in üçlü paketli bu ıslak mendillerini kullanıyorum. Yine bunlardan aldım. Yine bunu yengemlerde yemiştim ilk defa. Tabii çileklisini yemiştik orada. Ben de böyle çikolata kremalı aldım. Bir tane şöyle tavuk bulyonu aldım. Şöyle instant maya aldım. Şurada bir tane sıvı yağ aldım. Şöyle geçelim. Şu poşetin içindekilere bakalım. Ben size büyük eltimin ve işte Zela yengemin, diğer eltimin geldiği gün hazırladıklarımı gösterememiştim. Gerçi çok şey hazırlamamıştım ama e, puding yapmıştım. Bu pudingler çok güzel olmuştu. Bir paketten benim kaplarıma göre beş kase çıkıyor. Böyle çikolatalı aldım. Kakaolu aldım. Böyle vanilyalı aldım. Bir tane daha vardı. Şöyle bir tane de muzlu aldım. Çöp poşetim bitmişti. Şöyle çöp poşetim var. Şöyle bir paket nugget aldım. Kakaom azalmıştı. Kakao aldım. Şöyle Lupo'nun çakmasından aldım böyle. Maalesef bizim evin vazgeçilmezi lavabo açıcım. Şöyle hazır garnitür aldım. Bir gün Amerikan salatası yaparım diye. Şu Hindistan cevizi Coco Star mı denir artık? Bunlardan aldım. Şöyle bir paket eşim sevdiği için spagetti aldım. Makarna olarak bunlar var. Eltim de zaten getirmişti bana. Şöyle Bim'in yumurtasından aldım. Şöyle üç tane limon aldım. Bir tane de şöyle eşim istediği için, yani eşim kullanıyor bunu. Ben Ersan diş macununu kullanıyorum. O da bunu istedi. Bir de son şu poşet kaldı. Bunda ne varmış bakalım.
Şöyle, ay havalar çok sıcak artık. İçimiz yanıyor. Bir tane gazoz aldık. Salça da evde sık sık yemek yapınca çabuk bitiyor haliyle. Bim'in salçasından. Ve şöyle bizim yine Bim'den aldığımız şu turuncu paketli siyah zeytinden alıyorum. Salamura yağlı siyah zeytin. Hep bunu alıyorum. Bütün Bim'in bütün zeytinlerini denemişimdir. En çok memnun kaldığım bu diyebilirim. Ve şimdi hemen bunları yerleştirelim.
Arkadaşlar benim alışveriş yerleştirme kısmım artık bitti. Ee, saat epey geç oldu. Şu an saat gecenin on ikisi. Artık ben de şöyle bir rahatlamak istiyorum. Dışarıdan geldiğim halde duruyorum. Hava aşırı derecede nemli. Şöyle bir kendime geleyim. Eşimle kendime böyle bir meyve tabağı falan yapacağım. Ee, meyve tabağından sonra büyük bir ihtimalle yarınki videoyla tekrar görüşeceğiz. Çünkü Esra'larla birlikte dediğim gibi akşam böyle bir yere kendi imkanlarımızla çay yapıp götüreceğiz, içeceğiz, muhabbet edeceğiz. O şekilde olacak. O yüzden bir birkaç dakika sonrasını kaçırmayın. Evet, meyvelerimiz hazır. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Birkaç saniye sonra yarın görüşürüz. Diğer günden merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle biliyorsunuz ki garnitür almıştım. Bunu yapacağım, oraya götüreceğim. Önce bir bunu keselim. Tabii ezmeseymişiz iyi olurmuş. Ben bunu hemen süzüp geliyorum. Şimdi şöyle bu kadar çıkıyor bir paketten. Bu da zaten bizim dördümüze yeter. Esra zaten böyle abur cubur falan da aldı. Çalışmasına rağmen çayı, bardakları, her şeyi o ayarlıyor. Şuraya sütümü ekleyeceğim. Bunu önce bir buradan alayım. Yoğurdumu ekleyeyim. Eğer yoğurdum kalırsa böyle cips de yemek için yoğurtlu sos da yapacağım. E, mayonezimi de getireyim. Şöyle sıkıyoruz. Bir de buraya kornişon turşumu çıkardım. Doğrayacağım.
Evet, bu tamamdır. Şimdi pudinge geçelim. Şimdi buraya bir litre sütümü ekliyorum. Dün aldığım pudinglerden çikolatalı olanı koyuyorum. Ve bunu tüpe götürüyorum. Yapalım. Şimdi sabırla çırpacağım. Ve arkadaşlar puding tamam. Yani pişme işlemi tamam daha doğrusu. Bunu böyle kaplara koyacağım. İnşallah Esra ile Çağrı gelene kadar kıvamını alır. Aslında bunu hiç böyle tek tek yapmakla uğraşmayayım. Alıp götürüyorum camın oraya. Şu salatayı buraya aktarıyorum. Orada kaselere koyarız. Şöyle kapağını kapatalım. Şimdi şuraya da biraz yoğurt koyalım. E, cipsleri sosla böyle yemek için. Buraya da biraz mayonez koyarım. Hatta bunun hepsini koyalım. Sarımsağımı rendeliyorum. Biraz pul biber, biraz da nane. Hatta karıştırmadan mayonezi de ekleyeyim. Karıştırıyorum. Arkadaşlar biraz buraya salça da ekledim. Biraz da kekik ekledim. Şimdi bunu da ağzını kapatıyorum ve dolaba götürüyorum. Gördüğünüz gibi nuggetları pişirdim. Şimdi böyle lavaş aldı az önce eşim. Böyle dürüm yapacağım. Soğanları ince ince doğrayacağım. Arasına koyacağım. Mayonezim kalmadığı için ketçap koyacağım. Böyle güzelce rulo yapıp strece saracağım ki iyice güzel şekil alsın. Şimdi bir bakayım. Şimdi iki tane lavaş aldırdım. Karnımız çok aç olmayacak ama bir tanenin büyüklüğü yeterse ona göre bakacağız çaresine. Şunu şöyle kenara koyayım. Yani eşim Allah'tan kuru olmasın dedi. Bizim lavaşçımız da değişmiş mi ne olduysa çok kötü yapıyor artık lavaşları. Şöyle bakalım. Kurumadan hemen yapmam lazım. Yani burada bir tane lavaş yeter diye düşünüyorum. Şöyle biraz küçük küçük doğrayacağım ve sıcakla şu an elim yandı. Keşke lavaşı açmadan önce akıl etseydim.
Şu doğradığım soğanları buraya diziyorum. Hatta size daha yakından göstereyim. Şimdi soğanları böyle diziyorum. Da küçük küçük doğrayacağım. Çünkü lavaş her an kuruyabilir. Ve son olarak ketçap. Şimdi inşallah dökülmeden şunu ortadan şöyle bir bölüyorum. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben hazırlandım. Üstümü giydim. Şimdi Esra'ları bekliyorum ama sanırım kötü bir haber. Pudingler yetişmiyor. Bir türlü kıvamına bakıyorum tutmadı. Dolapta durdukça böyle biraz sertleşecek ama bir türlü sertleşmedi. Şimdi şöyle bir beş on dakikaya da gelirler. Yani aslında sertleşselerdi arabada çok rahat bir şekilde götürecektik ama bu sıvı kıvamda hayatta götüremeyiz. Çünkü langur lungur etrafa sıçrar yayılır. O yüzden ben de ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi bakalım onlar gelene kadar bekleyeceğim. Biraz da müsaade isteyeceğim. Şöyle bir beş on dakika daha. Eğer olmazsa artık ya burada ikram edeceğim. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Şimdi artık şöyle bir oturayım. Eşim de balkona çıktı. Sadece bekleyeceğiz.
Erkan abi sen bana onu ver.
Kapının önünde zaten herkes var.
Biz de zaten anca yerleştiririz. Erkan abi önde otursun, ben de sen arkaya gideyim çünkü poşetler. Ay aramızı bugün.
Biniyoruz ve gidiyoruz. Ben biniyorlar.
Aleykümselam.
Şarjın var mı telefonun?
Gidelim bakalım.
Benim var.
Şarjın yoksa kulak takabilir.
Benim var.
Bir şey alalım mı? Ben bir ağaçta aldım. Çay aldık, çekirdek aldık.
Bilmiyorum ki vallahi.
Cipsi mips.
Şu an saat tam beş buçuk ve yola çıkıyoruz.
Şelalede hissettim valla.
Ben de Yoros Kalesi'nde hissettim.
Yoros Kalesi de ilçemizin tam karşısında kalıyor. Buralar güzel ya. Havası temiz.
Bırakmıştık arabayı. Biz biraz daha aşağı.
Daha biraz daha vardı ama ya.
Var.
Tam yine aynı yere bakacağız zaten.
Ha. Bak ya kırmızıyı gör.
Oradan oraya yürüyecek miyiz biz?
Burada değil.
Arkadaşlar şimdi biz sahile geldik.
Yok ya.
Yani şaftım da kaymadı değil. Ee, şimdi eşyalarımızı çıkaracağız. Bakın sahil hemen arkamda. Karnımızı doyurmamız lazım. Enerjiye ihtiyacımız var.
Bunun içinde ne var?
Nugget, soğan, kıvırcık.
Rabbim kimseyi aç bırakmasın. <laughs>
İyi mi?
Daha yüksek.
Benim kolum ona değiyor, o yüzden ben değiştiremedim. Oraya değiyor. Ben mesela koltuğun üstüne koyuyorum, öyle rahat rahat uzanıyorum orada.
Benim şekeri verir misin? Ben de yiyorum. O tarz bir şey oluyor bu. Gidiyor. Ne oluyor?
Eşeği sağlam yere
Çay vereyim sana da.
Devam et.
Çay kaşığı niye hem yiyip hem tekrar buraya koyuyorsun?
O yüzden tabureye rahat ol.
Ama tabii insan rahat etmez. Ya şöyle rahat etmez. Şimdi yaslanacak yeri yok ya. Bel ağrıyor.
Biz iki tane de bundan almayı düşünüyorduk. Onları götürmeyiz. Bunlar rahat. Bir daha gittiğimizde ben bir tane daha arabaya böyle
Bir daha gittiğimizde belki inşallah açık buluruz orayı.
orayı mı? Bir de bu gerçi Kübra'nın bunu mutfakta kullanıyor herhalde. Ben buna bir de ayak yapayım istiyorum sana. Mesela şöyle yanlarına iki tane.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi bir masa almışsın ha. Çok tatlısı. Hem balkonu götürebilirsin.
Aynen. Sadece bir tık daha büyük olsaydı daha iyi olurdu.
Mutfakta da.
Onu biz büyütürüz istesen de.
İstanbul valisi kim ya? Kim?
Yok yok. Sana zahmet.
Sostan bandırma çok güzel.
Hmm.
Tam açmadım.
Bura.
Evet.
Burası liman değil mi?
Orası yeni kapının üstü tarafı.
Hmm.
Yani şu konuşup ya da diğer partilerin bütün yaptığı yere gidiyor. Birazdan şuradan geriye geldim.
Sizin Zeytinburnu sanki böyle ince, ben sandım geniş.
Değil yani. Sizin orada işte kafeler mafeler var ya, böyle kafeler, kafeler var biliyor musun? Hani sana okey oynamaya gidiyor musun? Arkadaşlar okey gidiyordu.
Hı hı.
Bunlar var ya.
Hı hı.
Bunların biraz daha ilerisinde. Yani
Ee, Bakırköy ileride mi kalıyor? Ha, ileride doğru.
şu an yolun düz gittiğim zaman nereye çıkıyor biliyor musun?
Galata.
Galata. Galata Köprüsü yok, Galata Köprüsü'ne gidiyor. Sonra av Galata'ya ben çıkarmadım. Niye gittim Galata kapalı? Galata da kapalı. Sancaktar Camisi'ne gittik, orada kapalı.
Şu an gidiyordu ama. Merhabalar. Hepinize iyi akşamlar. Zeytinburnu sahilinde evet aile sohbetimiz. Tekrar görüşmek üzere. Yavaş yavaş alışıyorum ya Esra.
Neye?
Konuşmalara başladım.
Değil mi?
Alışacağım. Bundan sonra yardımcı olacağım eşime. Tamam.
Anladın mı? Servisi mantığı.
Arkadaşlar Çağrı martı aldı geldi.
Sana bir şey değil mi? İmkansız yani benim buna binmem.
Gitti valla.
Şuna bak, çok hızlı gidiyor. Bilemem ki.
Fazla uzaklaşmayın ama.
Ama ne oldu?
Sen önüne al, önüne, olmaz öyle. Öyle olmaz, düşersin. Çağrı.
Yapamam. Yapamam.
Oğlum bana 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 bana. Bana
<laughs>
Çağrı bir şey söyleyeceğim bir dakika. Abi Esra.
ayağını
Gitti. <laughs>
Vallahi helal olsun, bindiler. Bizim kolumuz sakat.
Evet.
Biz böyle şeylere binemeyiz.
<laughs> Ya ben binersem?
Yok, müsaade yok şu an.
Niyeymiş?
Öyle bir şey yok.
Esra nasıl bir duygu? <laughs> Nasıl yapışmış korkudan. Arkadaşlar saat on bire gidiyor ve hala kalabalık. Biz de çekirdek yiyoruz. <laughs> Arkadaşlar biz eve geldik. Eşyalarımızı şimdi topladık. <laughs> Çağrı, Çağrı burada
Gel gel Erkan abi gel.
Buradayım.
bize ışık tutuyor arkadaşlar. Çok güzel eğlendik, sohbetimizi ettik. Şimdi eve geldik. Çağrı ve Esra'ya çok teşekkür ediyoruz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.